Yonca Invest, yatırımcıları düşük sermaye ile sisteme dahil edip zamanla sürekli para talep eden, para çekim sürecini ise bilinçli şekilde engelleyen organize bir yapıdır. Türkiye'de herhangi bir S P K lisansına sahip olmayan bu platform, özellikle yeni yatırımcıları hedef almakta ve vaat edilen kazançlarla kullanıcıları sisteme bağımlı hale getirmektedir. Yatırımlar genellikle küçük tutarlarla başlatılmakta ve kısa sürede yüksek kazanç gösterilerek yatırımcıların iştahı kabartılmaktadır. Ancak bu kar rakamları sistem üzerinde yapay biçimde oluşturulmakta ve hiçbir zaman gerçek çekimle sonuçlanmamaktadır. Para çekilmek istendiğinde ise kullanıcıya eksik bakiye, vergi borcu veya işlem ücreti gibi bahaneler sunularak yeniden ödeme yapması istenmekte, bu süreç defalarca tekrarlanmaktadır. Süreç ilerledikçe kullanıcıya hesabınız şu kadar kazanca ulaştı ama çekim için şu kadar daha yatırmalısınız denilerek ikna taktikleri uygulanmakta, çekim sürecini talep eden yatırımcılara karşı ise dava tehdidi, tazminat baskısı ve psikolojik manipülasyon kullanılmaktadır. Bu durum, sistemin tamamen yatırımcının parasını çekmeye odaklı ve profesyonel bir aldatma planı olduğunu ortaya koymaktadır. Yonca Invest gibi platformların yatırımcılara şeffaflık, güvenlik ya da kazanç sağlamaktan uzak olduğu, aksine kullanıcıların tüm varlıklarını sistematik biçimde tüketmeyi amaçladığı açıkça görülmektedir. Bu tür durumlarda yatırımlarınızı geri almak veya hukuki süreç başlatmak oldukça zorlu bir süreçtir. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden destek almak bu süreçte atılacak en doğru adımdır.